Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yıldızname ile karşınızdayım. Ee, sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Bakalım sizleri bugünkü enerjimizde neler bekliyor. Niyetleriniz her daim e, gönlünüzden geçirdiğiniz ne varsa niyetlerinizde Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin inşallah. E, arkadaşlar tüm güzel niyetlerim, dileklerim her zaman böyle niyetlenmeden e, geliyorum. Kimi diyor ki abla neden ojeli değilsin? Kimi diyor ki hani abla neden kendini göstermiyorsun? Arkadaşlar buradaki tek niyetimiz, hedefimiz sizlere duru görü hislerimle, öngörülerimle e, anlık enerji okuması, yıldızname destekli. Sizler bu niyete dahil olursanız e, niyetim niyetiniz olsun, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerimle, öngörülerimle bakalım bugün yıldızname falında sizleri neler bekliyor. Lütfen ama lütfen rica ediyorum, aldı ver dengesini kuralım arkadaşlar. Her gün düzenli olarak video atmam için e, sizlerin e, bana destek vermeniz lazım. O güzel enerjilerinizi yollamanız lazım. Bu toteme, bu niyete dahil olmanız lazım. E, abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak lütfen ama lütfen e, kanalımı destekleyin. E, aldı verdi dengesini böylelikle e, korumuş oluruz. Ben burada bir emek sarf ediyorum. E, sizler de o emeğin karşılığı olarak elinizin altında arkadaşlar telefondan izleyebilirsiniz, e, P C'lerden izleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey e, kanala abone olmak, bildirimlerin tümünü açmak. Kanala abone olmakla da yetmiyor arkadaşlar. Çünkü bildirimlerin tümünü açarsanız zil var orada. Zil sesini açarsanız her gün düzenli olarak attığım videolar sizlere ite-, ileti halinde gelir. E, sizler de hem yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. E, yorum yapmak, beğeni atmak, kanala abone olmak ücretsiz. Bunları da belirteyim. Zaten çoğu izleyenlerimiz bilir. Ama aramıza yeni katılan izleyenlerimiz olabilir, ablalarımız, abilerimiz olabilir. İnternetle benim gibi araları çok iyi olmayan kişiler olabilir. Buradan onlara bilgilendirme yapmak istedim. Zaten arkadaşlar hiçbir şekilde niyetim maddi olarak sizden bir şeyler beklentisinde değilim. Çok şükür elhamdülillah buna ihtiyacım yok. Kişiye özel bakımlarımız da şu an için bu yüzden yok. Çünkü ben sanal ortama çok fazla güvenmiyorum. Neticede burası bir e, fal ortamı ama e, Yıldızname'de e, isim, soy isim, e, biraz e, kişiye özel bilgilerin daha net bir şekilde olması gerekiyor. Hani fincan olsa fincana bakılır bir şekilde ama yıldıznamede böyle bir durum söz konusu değil. Ben de bu bilgilerinizin internet ortamında paylaşılmasını istemediğim için e, daha e, güzel bir şekilde baş-, bakıyorum. Aslında her gün Takip ederseniz beni her gün çok güzel bir şekilde şifalanmış olursunuz. Çünkü yıldıznamemizin haricinde esmalarımızı veriyorum, ritüellerimizi veriyorum. Eğer o an için kötü enerji hissettiysem, gördüysem ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Nerede gördüysem onu söylüyorum. Bunları dikkate alıp uygularsanız zaten bir şekilde şifalanmış olursunuz. Abla ben uyumlanamıyorum, şifalanamıyorum diyorsanız öncelikle o kafanızdaki e, o e, negatifleri atın arkadaşlar. Niyetime dahil olun. Çünkü ben e, buraya gelmeden önce, e, videomun öncesinde hazırlık olarak niyetleniyorum. E, niyetimle e, hanginizin enerjisi tutuyorsa da büyük bir ihtimal yorumlarda da yazıyor zaten, yorumlardan da takip ettiğim kadarıyla çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Harikasınız arkadaşlar. Spam'a düşen yorumlar sadece e, diyelim ki e, büyük e, şekiller, sadece şekil kullandığınız zaman ya da böyle klavye hatasından doğan e, yanlış cümleler olduğu zaman hani çok güzel şeyler yazıyorsunuz ama klavye hatası olduğu için direkt spam'a atıyor. E, bazen çoğunu göremiyorum. E, hani aklıma geldikçe bakıyorum spam'a düşenleri e, engelleme amacıyla kanalımdan. Çünkü kötü insanları uzaklaştırmak istiyorum ki bu güzel aile ortamımız bozulmasın. Bakıyorum orada diyelim ki sürekli kalp yollamışsınız ya da örnek veriyorum sürekli e, gülücük yollamışsınız, öpücük yollamışsınız. Araya böyle e, farklı cümleler e, yazarsanız arkadaşlar spama düşmez, yorumlar kısmına düşer. E, bunu da bilgilendireyim. Belki bilmeyen izleyenlerimiz vardır. Hani nacizane ben de bu öngörüyü, bilgiyi, bilgiyi paylaşmak istedim. Hadi bakalım, çok fazla uzattım farkındayım. Niyetiniz niyetim, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına şu an bile çok güzel mesajlarınız geliyor. Ee, bunun için ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Destek veren elleriniz dert görmesin. Bugün arkadaşlar e, yıldıznamemizde şöyle bir yerleşeyim. Yıldıznamemizde e, altmışlı doğumlularla iki bin yılları arasındaki doğan izleyenlerime e, niyet olarak bakmak istiyorum. E, özellikle böyle kırklı yaşlarındaysanız siz değerli izleyenlerim, içinizde e, kalan bir uhde var. Yapamadığınız olabilir, söyleyemediğiniz söz olabilir, e, konuşamadığınız bir cümle olabilir. O içinizde böyle bir şekilde uhde olarak kalmış. E, onu keşke ifade etseydim, ona sevgimi ifade etseydim, onu özlediğimi ifade etseydim ya da kin, nefret dolu sözlerimi ona aktarsaydım. O da ben nasıl üzüldüysem o da üzülseydi ya da ben üzüldüm ama o üzülmesin diye böyle kıvranırken sonradan ya işte içiniz bir tarafınız üzülsün istiyor, bir tarafınız üzülmesin ya da bir tarafınız dönsün istiyor, bir tarafınız dönmesin. Böyle bir şeylerin arasında bir dönem kalmışsınız. Bu kalmışlığın arasında yaşadığınız o sıkışmışlık bugüne kadar hala devam ediyor. Bir oturduğunuzda, tek başına kaldığınızda, yola baktığınızda, Ya da böyle sıkıntılı bir süreçteyken hemen o aklınızdaki o hata, e, o söylemler, o yaşananlar, yaşanmışlıklar geliyor. Dilinize küçük bir keşke geliyor. Keşke gitme demeseydim, keşke kal deseydim, keşke e, arasaydım, keşke şu sözü söyleseydim, keşke şu yatırımı yapsaydım deyip böyle kendinizi keşkelere bıraktığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Ee, aslında çok iyisiniz, özünüzde çok iyisiniz, e, kalbiniz çok temiz, o kadar iyi niyetlisiniz ki, o kadar temiz bir kalbiniz var ki hep kırılmışsınız arkadaşlar. Hep sizi üzmüşler. E, anne, baba, kardeş, eş, dost, evlat hepsi böyle bir şekilde sizi bir yere kadar götürmüşler ama hep böyle menfaatlerinin doğrultusunda onlara bir yere kadar eşlik etmişsiniz. Siz canı gönülden eşlik ederken onlar işleri bittiğinde sizinle siz bir köşeye bırakmış, onlar yoluna devam etmiş. Siz e, tabiri caizse böyle kullanıldığınızda kalmışsınız. Aslında üzülmüyorsunuz. Bu herkes kendine yakışanı yapar. Bu onların davranışı, tutumu. E, ama ben hiçbir zaman insanlığımdan, karakterimden, kişiliğimden ödün vermedi diyorsunuz. E, bir şekilde yine yolunuza devam ediyorsunuz. Ne olursa olsun arkadaşlar, anne, baba, eş, dost, kardeş, evlat bile olsa, sevgili, yar, eş bile olsa bir şekilde sizden helallik almak için karşınıza çıkacak. Arada mesafe var Hanzade. Biz nasıl karşılaşacağız ki? O kendi yolunu çizdi. Şu an farklı bir ülkede, farklı bir yerde, farklı bir şehirde, farklı bir işte, farklı bir konumda ya da aramıza o kadar bir duvar örüldü ki hiçbir şekilde biz bir araya gelemeyiz, görüşemeyiz de diyor olabilirsiniz. Ama ben size e, tarihte vermek gerekirse siz değerli izleyenlerim, üç veya altılı bir vade çıkıyor. E, buna bir bakın derim. üç gün olabilir, üç hafta olabilir, üç ay olabilir, üç yıl olabilir, altı gün, altı hafta, altıncı ay, altı ay, altıncı yıla kadar elbet bir şekilde o e, gelmez, yapmaz, etmez dediğiniz o keşkelerinizi dilinize saran, e, pişmanlıkları yaşatan, sizi üzen, ağlatan, kıran her kim varsa tıpış tıpış kapınıza gelecek. E, ben e, eğer böyle gelmesin, bana bulaşmasın, benden uzak dursun diyorsanız, ben hiçbir şekilde artık onunla görüşmek istemiyorum. O zaten beni kırdığı kadar kırdı, üzdü. Tamam, ben kendimle baş başa kaldığımda bazen eş, dosta, akrabaya e, istemiyorum gelmesin diye desem de dilim söylüyor, yüreğim söylemiyor ama ben yine kırgınım. Gelse de bir şeyler değişmeyecek. Gelse de benden bir daha çok şeyler götürecek. Belki beni daha çok üzecek. Belki ben e, daha farklı bir konuma düşeceğim. E, Sağ olsun, yerinde olsun, bana uzak olsun düşünceleriniz de olabilir. Ama şöyle bir farklı düşünen de olabilir. Çünkü kolektife baktığım için gelsin abla ya da gelsin Hanzade kardeşim benden özür dilesin ya da pişman olsun, e, ben onun hayatında değerli bir yerde, konumda olmak istiyorum diye de düşünen varsa Ya Vedud esmasını arkadaşlar defalarca okuyun. Ya Vedud'un aslında bir e, diğer anlamı e, şirin, e, barış, e, dostane bir zikirdir arkadaşlar. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud diyesiye kadar e, dilinizden böyle o sıkıntı, o yük, o durum, o endişe, o kaygı kalkasaya kadar okuyun zaten. Elbet faydasını göreceksiniz. Belki bir ay okusanız, belki iki ay, belki bir gün, belki bir hafta ama emin olun ki e, Ya Vedud esması e, küslükler, barışlar, dönüşler, özürler e, bunlarda çok fazlasıyla etkili bir esma arkadaşlar. Zikir sayısı yok. Defalarca okuyabilirsiniz. Abdestli abdestsiz fark etmiyor. Ya Vedud esmasını deneyin. Belki şu an çok kötü bir aşamadasınız sevdiğiniz kişiyle, evladınızla, konu, komşu, e, girdiğiniz ortamda böyle siz aslında çok iyi niyetlisiniz ama hani derler ya kanı tatlı değil. Kiminin dersin ki hani kanı çok tatlı, çok çabuk ısındım. Ama kimine de dersin ki ya onun enerjisi benimle tutmadı. Ben hiçbir şekilde o enerjiyi alamadım. Sizde de belki e, böyle bir enerji olabilir. Aslında özünüzde çok iyi olabilirsiniz ama kendinizi ifade edemeyebilirsiniz. E, kendinizi ifade edemediğiniz için de e, burada arkadaşlar ben şöyle bir enerjiyi hissettim. Ee, bir tıkanılmışlık enerjisi var. Girdiğiniz ortamlarda e, hemen kendinizi ispatlayamıyorsunuz, ifade edemiyorsunuz. İş başvurularınız oluyor. Sizinle e, beraber başvuran insanlar çağrılmış. Sizde bir kalmış var. Siz e, çok kazanan arkadaşlarınızın yaptığı işi yapıyorsunuz. Onlar alıyor başını gidiyor. Siz daha yerinizde sayıyorsunuz gibi gibi. Tıkanmışlıkların nedeni aslında sizinle bağlantılı değil. Annenizle de bağlantılı değil. Annenizin annesiyle de bağlantılı değil. Dört kuşak gözüküyor sizlerle izleyenlerim. Büyük atalarınızdan gelen bir tıkanılmışlık var. Çünkü burada bir kibir enerjisi var. Bu kibir enerjisini e, sürekli bir kınama enerjisine çevirmiş. Çok kınamış, çok küçümsemiş, çok e, özümsememiş, kabullenmemiş, e, tahammülsüzlük e, çok fazlasıyla bu kişide var. Erkek izleyenlerim olabilir, bayan izleyenlerim olabilir. Ama e, size böyle e, büyüklerinizden, atalarınızdan gelen bir sıkıntı var. Sizde değil, annenizde değil, annesinin annesinde değil ve annesinin bir annesinde arkadaşlar. Yani dördüncü kuşaktan gelen. O kişinin ismini bulun lütfen. O kişinin ismini bulduktan sonra e, Annenize, annenizden onun annesine, annesinden onun annesine teşekkür edin. Çünkü siz neticede bir şekilde onun genleriyle, onun soyundan gelerek e, bu haldesiniz. Belki çok e, ileri yaşta bir büyüğümüz beni izliyor olabilir ya da böyle iki binli e, doğumlu olan izleyenlerim, e, ben bugün e, bunu baz alarak e, niyetlendiğim için e, izleyenlerim de olabilir. O e, teşekkür etmeniz gerekiyor. E, diyelim ki benim adım Hanzade. Hanzade'nin annesinin adı Emine. Emine'nin annesinin adı Esma. Esma'nın annesinin adı Mükerrem. Ben anneme teşekkür ediyorum. Annemin annesine teşekkür ediyorum. Annemin annesine teşekkür ederek oradan gelen bütün kötü enerjileri üzerimden uzaklaştırıyorum. Beni bugüne kadar büyüten, yetiştiren, özümseyen, iyi veya kötü şartlarda bu hale getiren kişiye, bugüne kadar bana o sahiplenilme, o gen, o bu zamana kadar uykusuz geceleri, el emeklerini her şekilde alıp kabul edip teşekkür ediyorum. Ama onlardan bana geçen bu kötü enerjinin önünü e, kesiyorum deyip arkadaşlar kendinizden uzaklaştırmanız lazım. Uzaklaştırdıktan sonra bir teşekkürü yapın. Ama bunu böyle bir sessiz bir ortamda yapın. Yatağa başınızı koyduğunuz zaman e, abdestli bir şekilde arkadaşlar Ayetel Kürsi'yi okuyun ve bu teşekkürü yapın. Hiçbir şekilde hiçbir kimseyle konuşmadan uyuyun. Zaten rüyanızda da e, bir şekilde e, bununla alakalı uyarıcı mesajlar da alacaksınız. Yıldıznamemiz bugün bize e, bunu söylüyor siz değerli izleyenlerim. otuzlu yaşlardaki izleyenlerimin bu aralar ilişkiyle ve işle alakalı sıkıntıları çok fazla. Bir şeylerin hazırlığı içerisinde, telaşesi içinde, işle alakalı da böyle bir e, bu zamana kadar gelen bir monotonluk var ama bu monotonluk e, bu saatlerde böyle bu zamanlarda baya bir yerini hareketliliğe almış. Fakat e, bir, bir konuda böyle huzursuzsunuz. Böyle diken üzerindesiniz. E, yerle alakalı olabilir, terfiyle alakalı olabilir, kişilerle, üstlerle alakalı olabilir ya da hanenizdeki olan sıkıntılardan e, oraya yoğunlaşamıyor olabilirsiniz. Ama ben sizi otuz otuz beşli yaşlardaki izleyenlerimi biraz tedirgin, kaygılı, endişeli e, gördüm arkadaşlar. Bir silkelenin, panik yaptığınız, endişe yaptığınız, kaygı, e, kendi kendinize kaygılandırdığınız durum, konu her neyse e, üçlü bir vade içerisinde, e, sekizli bir zaman dilimi içerisinde Düzene binecek, bir düzelecek böyle. O kadar çok panik ve sıkıntı etmişsiniz ki bir kaybetme korkusu var. Sevdiğiniz kişi olabilir, belki bir hastalık sürecindedir, iyileşmesini istiyorsunuzdur. Ya da ilişki yönünden aranızdaki bu aralar problemler e, ilişkinize yansımıştır, evlisinizdir, bekarsınızdır, bir ilişkiniz vardır. E, bilemiyorum arkadaşlar çünkü kolektif olduğu için kimin enerjim tutuyorsa zaten yazacak. Sizin de arkadaşlar yapmanız gereken tek şey öncelikle bir sakin olmanız, fevri olmamanız, her konuşulana bir şekilde cevap vermemeniz. E, cevap verdiğiniz an karşı tarafı fevrilendiriyorsunuz. Nasıl? E, en kısa örnek verirsek arkadaşlar, ateşle barut nasıl yan yana durduğu, dur, duramıyor. Siz de onun gibisiniz. Dilinize hakim olmanız gerekiyor. Özellikle sizin olmanız gerekiyor. Belki şu an beni dinlerken ya işte Hanzade o da çok hatalı, egosu fazla, beni özümsemiyor, önemsemiyor, hiçbir şekilde yanımda değil, desteklemiyor diye de söyleniyor olabilirsiniz. Sizleri duyar gibiyim. Ama e, siz hatalısınız. Onun çünkü size yansıtamadığı bir problemi var. Ailesiyle olabilir, kendi işiyle olabilir ya da bir yanlışın ucunda olabilir. E, böyle uçuruma gelmiş, ayağı tam böyle uçurumda. Ya düşecek o uçurumdan, ya bu ilişki bitecek, ya bu arkadaşlık bitecek, ya da geri adımını atacak, e, her şey düzene binecek. Biraz düşünmesine izin verin, biraz e, mantıklı bir şekilde hareket etmesine izin verin. Sizin konuştuğunuz her şeyin üzerine iki katıp inada bindiriyor arkadaşlar. Biraz böyle hani etkiye tepki verir gibi. Siz beyaz diyorsunuz, o siyah diyor. Siz olmaz diyorsunuz, o olur diyor. Böyle bu aralar böyle bir zıtlaşma enerjisi var bu kişide. Bu da e, bunun da bağlantısı arkadaşlar isminde S, I, Y, N sizde olabilir, onda olabilir ya da size bu e, kötü enerjiyi yayan kişide de olabilir. Bir iki gün e, öncesi olabilir ya da on iki gündür böyle bir bu süreç geçiyor olabilir. bir ile iki rakamımız çıkmış arkadaşlar. E, noktalı isimleriniz varsa harfi, yani isimlerinizde noktalı harfler varsa özellikle dikkat edin arkadaşlar. Kötü bir enerji almışsınız ama nazar enerjisi. E, nazarda da her zaman benim söylediğim e, ve in yakadüllezine olan hani o nazar ayeti, bilmiyorsanız eğer bilmiyorum abla yazın. Sadece bilmiyorum yazsanız ben anlarım arkadaşlar. E, okunması gerekeni sizin o bilmiyorum cevabınıza yazarım arkadaşlar. Yorumunuza yaparım. Bana ulaşmak istiyorsanız da bu videoyu e, izledikten sonra ya da izlerken videonun altında yorumlar kısmı var arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da video paylaştığım zaman canlı yayın var. Canlı yayından da bana ulaşabilirsiniz. Ama mesajınız kalıcı olsun, sürekli görmek istiyorsanız videonun altından yorumlar kısmından yapabilirsiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, e, Ecrin diye tanıdığınız var mı? Biraz sağlık problemi yaşıyor Ecrin, Emine, Emin, Salih, Saliha, Sema, Semra, e, isimleri çok net çıkmış. E, Hanife, Ha- Hakan, Hasan, H, H, A ile başlayan Amine, yine Emine var, Serap var, Merve var. E, bakıyorum Fatma var. E, isimler çok net çıkmış arkadaşlar. Ve isminde B, E harfleri olan bir kavuşma var. E, bir yere gidip biriyle bir kavuşma, haneye gelmesi var. Bir ziyaretçiniz var. Böyle iki üç günlük gelen bir ziyaretçi de gözüküyor. doksanlı, seksenin sonu doksanlı yıllarda doğan izleyenlerim için de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir arayış içerisindesiniz. Evli olabilirsiniz, işiniz olabilir ya da ilişkiniz olabilir, evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Bir arayışın içinde olduğunuzu hissettim siz değerli izleyenlerim. E, bu durum biraz daha böyle sürecek, devam edecek. Çünkü böyle ne aradığınızı bilmiyorsunuz. E, diyelim ki özellikle erkek izleyenlerim bakımlı bayan istiyorsunuz. Ama e, kapalı bayan da aklınız kalıyor. Kapalı bayanlayken de e, bakımlı bayan istiyorsunuz. Ya da ne bileyim çalışan insan istiyorsunuz, çalışmayan insan istiyorsunuz. Böyle ne aradığınızı bilemediğiniz bir süreçtesiniz. Ya da bayan izleyenlerim için evi olsun istiyorsunuz. Evi olan izleyenim e, kişiyi e, tipini beğenmiyorsunuzdur. Tipi olsun istiyorsunuzdur. Bu sefer tipi vardır, evi olsun istiyorsunuzdur. Bu aralar böyle ne istediğinizi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Hani tabiri caizse büyüklerimizin demesiyle buldunuz, bursalıyorsunuz ama e, e, yapacak bir şey yok. E, ava giderken avlanacaksınız yalnız. E, Bence olan elinizdeki olanla ya da size değer verenlerin kıymetini bilin. Yoksa iyi dediğinizi elinizdekileri verip iyiye ulaşmak için elinizdekilerden olacaksınız. O eli beğenmediğiniz elinizdekileri de arayacak konuma düşeceksiniz. E, hayat her zaman böyle devam etmeyebilir. Gençliğiniz her e, bu şekilde devam etmeyebilir. Ya da size bir daha böyle bir fırsat kapısı doğmayabilir. Lütfen e, fırsatları iyi değerlendirin derim. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen izleyenlerim, hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, bir sonraki falımda şimdi bu, çok fazla e, zaman e, alan video attığım zaman arkadaşlar takip ediyorum, izlemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz sanırım. E, bu videoyu izledikten sonra e, bu video bu yorumun altına diğer kanalımın e, linkini atacağım. Oradan farklı niyetle yenikten başlayacağım. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Önce hangi kanaldan izliyorsanız videoyu, sonra bir sonraki kanalda e, diğer videomuz geliyor.
Ee, diğer videodaki e, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlarım. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.